I always come back.
Hayır, bu sefer değil. Hatırlarsanız bundan önceki hikaye videomda, bundan önceki teori videomda size William Afton'un son halinin, yani Burntrap halinin asla oluşmadığını söylemiştim. Ya da oluşmuştu ama aşağı hiç inmediğimiz için, asıl canon son, yangın sonu olmadığı için hiç ayılmadığını söylemiştim size. Tamam, hiçbir şekilde 11 oyun boyunca ölmeyen ve her türlü geri dönen bir adam var. Sanırım bu adam gerçekten öldü. William Afton'a gerçekten ne oldu? Oyunun sonunda Gregory mi asansörü düşürdü? Bunun gibi sorular bu videoda kesin bir şekilde teorilerle birlikte açıklanacak. Sizden isteğim hemen abone olup videoya 10.000'den fazla beğeni atarsanız bu tür videolar daha hızlı gelir. Abone olup like attıysanız şimdi teorilere geçelim. Öncelikle ben notlarımı yana açtım. Buradan arada bir bakacağım arkadaşlar. Konularımız Afton'un ölüp geri gelip gelemeyeceği, Ruin'in asansör sonunda Gregory'nin mi düşürmesi vesaire. Çok farklı diyaloglar buldum. Hani çok gizli diyaloglar buldum. Bunların hepsine bakacağız. Ayrıca bir de Help Wanted 2 ile alakalı ve Cassie'nin babasıyla alakalı bir teori daha var. Bunların hepsine bakacağız. Öncelikle aşağı tüm kaynağı koydum. Buradaki diyalog olayını ben Davko'dan gördüm. Davko gerçekten de güzel yapıyor bu işi. Önce Afton olayıyla başlayacağım ancak sizden ricam yorumlar kısmına 2-3 tane link koydum, video linki koydum. Bunlar algoritmada aşağı kalan videolarım. Yani siz bu videoyu izliyorsunuz ama o videoları izlemiyorsunuz gibi düşünün. Gidip bir 5-10 dakikanızı ayırıp o videolara like ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Neyse, şimdi Afton'dan başlayalım. Bundan önceki Ruin teori videosunu izlediyseniz orada Burntrap'ın asla oluşmadığını söylemiştim. Buna inanmayanlar var. Bunu kesinlikle size kanıtlayacağım şimdi. Zaten 50 tane kanıtı var ama ben en dayanıklı kanıtı sunacağım size. Bakın tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Oyunda comic books'lar, yani çizgi roman sayfaları var. Bu çizgi roman sayfalarını gördüğümüzde bize oyundaki olan sonları gösteriyor. Şöyle düşünüyorsunuz yani önünüze çıkınca da. Ben bu oyunu oynuyorum, Ruin oynuyorum. Neden önüme oyunun sonları çıkıyor bana? Oyunun sonu senin önüne çıkıyorsa bir hikaye dahil bir oyunda diyorsundur ki o zaman yani bunlar hikaye dahil değil. Birkaç yorum gördüm işte Gregory'nin çantasını düşürmesi öyle bir detay. Ne bileyim telsizi düşürmesi bir detay. Abi ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun yani? Bu boşuna koyulmuş bir şey değil. Çantanın altında Gregory yazıyor mesela. Neyse, çizgi roman sayfaları 8-9 tane mi 8 tane mi ne toplamda ve bunların hepsini toplayabiliyorsunuz. Yani hiçbir yerde gizlenen saklı bir şey yok. 8-9 tane var ve bunların hepsini toplayabiliyorsunuz. Bunun YouTube'da videoları var zaten, bir sürü videosu var. Abi gidiyorsunuz, izliyorsunuz, adam hepsini topluyor. Bakıyorsunuz çizgi roman sayfalarında, özellikle en son çizgi roman sayfasında Burntrap sonu var. Ve diyorsun ki hani aga ne alaka yani, Gregory geldi bunları çizdi koydu Pizza Plex'i, böyle bir şey yok yani. Bu çizgi roman sayfaları canon olmayan sonları gösteriyor. Hikayede olmayan sonları gösteriyor. Arasında da baktığınızda bizim Princess Quest sonumuz yok yani. Security Breach'teki Princess Quest yani en iyi son, yani hikaye dahil olan son yok. Bu da demek oluyor ki Princess Quest sonu hikaye dahil. Ya bunu kesinlikle anlayın. Eğer burada 50 tane teori varsa aralarında bu bir tanesi en doğru olan varsa bence bu. Yani düşünüyorum, diyorum ki bundan hani aylar yıllar sonra bu da yanlış çıkabilir çünkü teori. Ama yani bu çizgi roman sayfaları direkt kanıtlıyor tüm olayı, çözüyor yani. Ya bunda hemfikirsek tamam, şimdi önümüze bakalım. Eğer ki Security Breach'te, bakın Ruin demiyorum, Security Breach'te Burntrap sonu yapsaydık oyun bize şu sonu gösterirdi.
Virüsün hala Pizzaplex'te kaldığı bir son. Vanny Burntrap'ı uyandırırdı. Mimic'le birleştirdi. İşte Mimic'in yapay zekası Burntrap'a gelirdi. Zaten Mimic Burntrap'ı asıl burada taklit etmiş olurdu. Yani Mimic'in Burntrap'ı taklit ettiği bir senaryo görürdük burada. O yüzden bu olmadı hiçbir şekilde. Bu yüzden de Burntrap hiçbir şekilde ortaya çıkmadı. Bak ya ayılmadı ya uyanmadı uykusundan ya da hiç var olmadı Burntrap modeli. Bana sorarsanız ayılma mayılma bence direkt Burntrap modeli olmadı. Ya şimdi düşünüyoruz FNAF 6, FNAF 6'da en son FNAF 6'da gördük. FNAF 6'da yandı. Sonsuz bir cehenneme yollandı. Ultimate Custom Night'te o sonsuz cehennemi gördük. Ondan sonra Chip oldu, Help Wanted'a geldi falan. En son kısmı Help Wanted'daki virüs kısmı. Hani virüs oldu, Glitchtrap oldu. O da Mega Pizzaplex'te kaldı. Biz de Princess Quest sonunu yaptık. Glitchtrap mantıken yok oldu, virüs yok oldu, Afton da yok oldu. Şimdi bu şunu açıklıyor olabilir. Burntrap'ın o chip hali Glitchtrap'se hala o sonsuz cehenneminde olabilir. Belki tekrardan önümüze çıkabilir. Belki de dediğiniz işte yorumlarda gördüğüm teori olan aslında Burntrap oluşmuştu ama hani ayılmadı mantığı çıkabilir. Yani önümüze bence William çıkar. Şunu sezdim biraz hikayede. Hani Afton'u unutturup Afton herkes diyordu ki işte ben geri dönerim, ben artık öl be adam diyordu. Ya adamı öldürdüler gibi gösterdiler. Büyük ihtimal sonraki oyunlarda bir şekilde gözükecek. Bir şekilde William'a ait bir şeyler bulacağız. Kesin bu. İlerleyen oyunlarda bunu göreceğiz. Benden net bir şey sunmamı beklemeyin Burntrap hakkında. Çünkü elimde olan bilgiyle sadece bunu söyleyebilirim size. Hani ileriki oyunlarda bunları göreceğiz ve merak etmeyin, bir sürü FNAF'ın oyunu çıkacak. Siz rahat olun. <laughs> Bunu edit medit atıyorsunuz zaten <laughs> yayın. Arkadaşlar FNAF böyle işte Scott'ın son projesi. La oğlum Scott zaten emekliyim dedi yani. Steve Wool'a saldı oyunu, anladın mı? Siz öyle Scott'ın emekli oldum dediğine bakmayın. Adam filmi de yönetiyor bir yandan. Belki Ruin'den de şey yapıyor yani. FNAF'ı salacağını ben sanmıyorum, size öyle söyleyeyim. Neyse, Afton'un yani geri dönemeyeceği anlamına gelmiyor bu. Bunu öğrenmiş olduk. Tam Afton bir yok oldu. Afton bir hani odağımız Afton'dan bir indi. Ama o kral geri döner. Siz onu biliyorsunuz. I always come back misali o geri döner. Siz rahat olun.
I always come back.
Neyse, ikinci teorimize geçiyoruz. Burntrap'tan daha derin bir olay. Başlıkta muhtemelen görmüşsünüzdür. Gizli diyalog adında. Bunu dediğim gibi Davko'dan gördüm. Şimdi olayı anlatıyorum size notlarıma bakarak. Şimdi biz Ruin'e gelmiştik biliyorsunuz. Ruin'i oynamıştık. Ruin'de 3 farklı son bulunuyor. Bu 3 farklı sondan birisi Scooper sonu, birisi Brazil Ending adında bir son. Ya Brazil sonu. Neden Brazil ismini bilmiyorum. Maske takıp Freddy maskotuna yaklaştığımızda Security en iyi sonu gördüğümüz son. Scooper sonunda zaten Mimic'in kostümle gelip scooplandığı son ve bildiğimiz asansör sonu. Ben 2-3 tane hikaye videosu çektim ve bu 3 hikaye videosunda da ana sonun asansör sonundan devam edeceğini söyledim. Ki öyle de olacak arkadaşlar. Çünkü zaten Scooper sonu çok anlamsız bitiyordu. Hani alternatif bir son gibi göstermişler bize. Zaten diğer sonda hani maske takıyorsun, bakıyorsun lan bu ne? Halüsinasyon gördüm, ne oldu? Mimic arkamda. Gregory bana bağırıyor. Ben şeye mi bakacağım? Evet, saçma yani. O yüzden bir asansör sonu kalıyor. Asansör sonunda da bazı teoriler çıkıyor ortaya. Çünkü biliyorsunuz ki asansörde gidiyorduk kesi olarak. Asansör tuşuna basıyorduk. Mimic yukarıda kalıyordu ve asansörde Gregory ile konuşuyorduk. En sonunda Gregory de asansörü düşürüyordu. Ama durun durun durun. Gregory asansörü düşürmemiş olabilir. Asıl teori de bu zaten. Şimdi bunu araştıracağız ve elimizde gerçekten büyük kanıtlar var. Kendi kanalımın videomun yorumlarında görmüştüm bunu.
Ve ben de bu oyunu oynarken, Ruin oynarken fark etmiştim. Oyunun sonunda iki farklı altyazı çıkıyor. İki altyazıda da Gregory konuşuyor. Lan diyoruz ki hani nasıl iki altyazıda ayrı ayrı Gregory konuşuyor? Benim aklıma direkt buradan şu gelmişti ilk zamanda. Hani Gregory düşürmüyor çünkü iki tane farklı diyalog çıkıyor. Gregory düşürmüyor gelmişti aklıma. Ya böyle bir teori var. Bu bir yanda dursun. Şuraya yaz yani abi. <laughs> Orada bir dursun o. İkinci olarak herkesin söylediği bir teori var. O da işte Gregory konuşurken sesi bir kesiliyor. Ondan sonra bir anons sesi gibi bir cızırtı sesi geliyor. Ondan sonra kontrolü Mimik'e geçip Mimik'in asansörü düşürdüğünü söylüyorlar. Bu da bir dursun yanında. Bizim daha büyük bir kanıtımız var. Daha büyük bir teorimiz var abi. Notlara bakıyorum şu an. Öncelikle yabancı kaynaklardan baktığım üzere oyunun dosyalarına girebiliyoruz. Ben yayında bunu bir kere denemiştim. Çok uğraştım. Hiçbir şekilde giremedim. Oyunun diyalog dosyalarına girebiliyoruz. Ve diyalog kısmında iki farklı karakter var. Ama ikisi de Gregory'yi seslendiriyor. Aslında Gregory'yi seslendiren iki farklı ismin bir tanesi Grimic ki bu büyük ihtimal Mimic'le Gregory isminin birleşimi. Diğeri de Gregory. Şimdi diyorsunuz ki mantıken Gregory'nin sesiyle Mimic taklit edip konuştuğunda Grimic olarak geçiyor diyaloglarda. Gerçek Gregory konuştuğunda Gregory olarak geçiyor. Yine bu şekilde baktığımızda çok bir şey bulamıyoruz bu asansör sonuyla alakalı. Ama hani Grimic ve Gregory'nin farkını anlamış olduk. Hani Mimic'e geçtiğinde öyle geçiyormuş komutlarda. Ama oyun dosyalarında bir ses dosyası buluyoruz. Bu ses dosyası çok önemli. Çünkü bu ses dosyası muhtemelen Security Breach Ruin'e eklenmeyen bir sonun ses dosyası. Ya bu bir son ya da hani aynı sonun ses kaydının devamı. Zaten devamı ama hani farklı bir son yapmış da sanki sonradan kesmiş gibi bir ses kaydı gözüküyor. Hatta bir hemen bir dinleyelim abi ses kaydını.
It's not your fault. I know you did it for me. To save me. But make sure it doesn't follow you.
Şimdi normalde Ruin'de asansör düşeceği sıra Gregory diyordu ki beni kurtarmaya çalıştın biliyorum ama dedikten sonra amadan sonra sesine bir o bahsettiğimiz ikinci teori, size not ettiğimiz teorilerden biri olan hani anons sesi giriyordu, ses kesiliyordu bir. Amadan sonra takip edilme riskini göze alamayız diyor ve asansörü düşürüyordu. Üzgünüm Gregory diyordu, asansörü düşürüyordu. İşte bu amadan sonra kontrol Mimi'ye geçiyor. Eğer Gregory'nin sesi kesilmeseydi ve kontrol Mimi'ye geçmeseydi Gregory orada diyecekti ki beni kurtarmak için benim için geldiğini biliyorum ancak takip edilmediğine emin ol diyordu burada yani. Gerçek Gregory bunu söyleyecekmiş. Amadan sonra kesilmiş ses ve Mimi'ye geçmiş. Şimdi diyeceksiniz ki Mimi'ye nasıl geçebilir? Hani telsize erişmesi lazım. Telsiz ta şeydeydi. Büyük koşuşturmacanın arkasında bayağı uzaktaydı. Mimik de en son asansörün arasında kalmıştı. Yani arkasında kalmıştı, önünde kalmıştı, dışında kalmıştı işte. Asansörü kesene kadar gidip telsizi alıp iletişime geçmesi gerekiyor. Bu kadar hızlı erişebilir mi bilmiyorum ama demek ki erişebiliyormuş yani. <laughs> Biz düşene kadar gidip o telsizi alıp son anda işte son cümleyi söylerken, gerçek Gregory son cümleyi söylerken araya girip asansörü düşürüyor Mimik. Bu da işte Gregory'nin bize aslında ihanet etmediğini, burada Mimik'in düşürdüğünü Gösteriyor. Ama bunu gösterse de Cassie'nin kafasında artık bir ihanet olarak geçiyor bu. Çünkü Cassie gerçeği bilmiyor. Cassie düştü yani. Anladın mı? Gregory'nin düşürdüğünü sanıyor. Yani bir sonraki bölümlerde Gregory'ye güvenmeyeceğini görebiliriz bir sonraki oyunlarda Cassie'nin. İçinde bir intikam, bir sinir besleyecek yani. Çünkü en iyi arkadaşı, en yakın arkadaşı yani. Ayrıca Ruin'in gerçek sonu asansör sonu yani. Bunun başka bir şeyi yok yani. Diğer sonlar kesinlikle alakasız. O diğer son işte Scooper sonu bir alternatif son. Diğeri de zaten hani bir gösterme amaçlı bir son. Roxy bizi bulacak ya da yine Roxy'nin sesini taklit etmiş Mimic bizi bulacak. Oradan devam edecek oyun. Yani siz buna emin olun. Sonraki oyunlarda Gregory de geri dönecek. Mimic zaten odaklar artık Mimic'e çevrildi FNAF camiasında. Şu an ana odak William değil kesinlikle ama William da geri dönecek. Unutmayın, I always come back. Bu adam sözünden dönmez yani. Ve benim bildiğim Springtrap'sa, benim bildiğim William'sa o adam geri döner. Ama şöyle bir komiklik oldu. Herkes artık dedi ki artık William öl. William gelme artık, bitsin şu William'ı atın, oyun boka döndü. Şimdi William'ı arıyoruz arkadaş, bu nasıl bir iş ya? Adam ölüp ölüp duruyordu ama aslında ölmüyordu. Bize yani şey yapıyordu, şaka yapar gibi. Sonra bir gün gerçekten öldü, kimse kimse fark etmedi yani. <laughs> Umarım geri döner William dostumuz da. Geri dönmemesini isteyenler de vardır tabi. Şimdi Help Wanted 2'de diyoruz ki Cassie'nin babasını oynayacağız. Help Wanted 2 bu arada 2023'ün sonunda çıkacak. Poppy Playtime'le birlikte çıkacak muhtemelen. Şöyle bir senaryo olabilir o oyunda. Yine Help Wanted 1 gibi hani her oyunu oynayabileceğimiz bir şey görür müyüz bilmiyorum. Veya Glitchtrap'ı görür müyüz ki sanmıyorum. Çünkü Glitchtrap hani GG abi, anladın mı? Glitchtrap gitti. Virüs silindi. Ama Help Wanted 2 Ruin'den ve Security Breach'ten önce geçerse eğer ki o zaman işte hani Glitchtrap'ı görebiliriz. William'e ait şeyler görebiliriz. Bir sürü şey görebiliriz. Ama şöyle bir senaryo da olabilir. Hani bu tüm oyunlardan sonra geçip Help Wanted 2'nin Cassie'nin babasının Cassie'yi aradığı bir oyun da görebiliriz. Hani Cassie'yi bulmaya çalıştığı bir oyun da görebiliriz. Böyle bir senaryo olursa, böyle bir oyun olursa, böyle bir hikaye olursa Ruin'den ve Security Breach'ten sonra geçmiş olur Help Wanted. Help Wanted 2 pardon. Teoriler bu kadar. Başka teoriler varsa dediğim gibi yorumlara yazın. Kanalıma lütfen abone olun ve 10.000'den fazla beğeni atın bu videoya. Söylediğim gibi yorumlar kısmında algoritmada geride kalan, aşağıda kalan 2-3 videomu koydum. Ricamdır o videoları bir izleyip, ki izlerseniz tabii bu FNAF hikayesini anlamak açısından size de büyük bir katkısı olur bunun. İzleyip like atıp bir de yorum bırakırsanız sevinirim. Başka teorilerde görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.